Bir web sitesindeki yazı tipini öğrenmek mi istiyorsun? Fonts Ninja tarayıcı eklentisi ile çok kolay öğrenebilirsin. Örneğin, bir e-ticaret sitesindeki ürün başlıklarının yazı tipini beğendiğinizi varsayalım. Fonts Ninja eklentisini kullanarak bu yazı tipinin adını öğrenip, kendi projenizde de kullanabilirsiniz. Eklentiyi web tarayıcısına yüklemek için arama bölümüne gelelim ve buraya Fonts Ninja eklenti yazalım. Karşımıza gelen ilk Chrome mağaza linkine tıklayalım. Bu linki video açıklamasına da ekledim. İsterseniz oradan da ulaşabilirsiniz. Eklenti ana sayfasında yer alan Chrome'a ekle butonuna tıklayıp tarayıcımıza ekleyelim. Eklenti, Chrome web tarayıcısı haricinde Microsoft Edge, Opera, Mozilla Firefox gibi web tarayıcılarında da kullanılmaktadır. Yüklediğimiz eklentiyi tarayıcı araç çubuğunda sabitlemek için uzantılar ikonuna tıklayalım. Açılan alt seçeneklerden eklenti ikonun hemen yanındaki sabitle seçeneğine tıklayalım. Şimdi herhangi bir web sitesine girerek kullanılan fontları nasıl görebileceğimize bakalım. Örnek web sitesine girdikten sonra sağ üst köşede sabitlediğimiz Fonts Ninja eklenti ikonuna tıklayalım. Eklenti, web sitesini birkaç saniyeliğine analiz ederek kullanılan font türlerini sıralayacaktır. Fontların üzerine geldiğinizde web sitesinde nerelerde kullanıldığını görebilirsiniz. Fareyi kullanarak site üzerindeki herhangi bir yazının üzerine geldiğinizde hangi yazı fontu olduğunu, yazı boyutunu ve kullanılan yazı rengi font bilgilerini de görebilirsiniz. Web sitesinde tekrar gezinmeye devam etmek için çarpı simgesine basarak uygulamayı kapatıp devam edebilirsiniz. Bu kullanışlı eklenti sayesinde web sitelerinde kullanılan yazı tiplerini hızlıca keşfedebilir, stilinize uygun olanları font indirme sitelerinden indirebilir ya da satın alabilirsiniz. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.